Pek çok zaman yaşadığımız sorunların altında farkında olmadığımız bilinçaltı inanç kalıpları yatar. Bu inançlar çocuklukta, kolektif alandan ya da geçmiş deneyimlerden zihnimize yerleşmiş olabilir. Peki bir inancın bilinçaltında kayıtlı olup olmadığını bedeninden doğrudan cevap alarak öğrenmek ister misin? İşte tam da bu noktada kas testi, kinezyoloji testi devreye girer. Kas testi nedir? Önce buna bakalım. Bedenin enerjik yanıtlarını kullanarak bilinçaltındaki inançları ortaya çıkarmamızı sağlayan bir araç. Zihin susar, bedenin konuşur. Nasıl uygulanır? Buna bakalım. Çok basit bir şekilde ayakta düz bir şekilde dur. Ayakların omuz hizasında açık olsun. Gözlerini kapat ve birkaç derin nefes alarak merkezlen. Şunu söyle. Kendi adını söyleyebilirsin burada. Benim adım. Vücudun öne mi arkaya mı hareket etti? Genelde doğru cevap da öne, yanlış da arkaya gider. Vücudun verdiği tepkiyi gözlemle. Öne gidiyorsa bu inanç senin sisteminde doğru ya da uyumludur. Arkaya gidiyorsa bilinçaltın bu inanca karşı çıkıyor veya direnç gösteriyor demektir. Bu test ne işe yarar? Farkında olmadığın inançları keşfetmene yardımcı olur. Şifa çalışmalarında doğru alana odaklanmanı sağlar. Yani daha doğru bir tespit edebilmemiz için bilinçaltı inanç kalıplarını buradan test ederiz. Duygusal yükleri serbest bırakmak için nereden başlaman gerektiğini de gösterir. Unutma, bedenin yalan söylemez. Sorular doğru sorulduğunda bedenin sana bilinçaltının kapılarını açar. İnançlarımız realitemizi yaratan bilgisayar yazılımı gibidir. Çoğunu biliyoruz ve farkındayız ama bazı inançlar gizlenmiş olabilir. Çünkü inanç sistemi farklı düzeylerden oluşmaktadır. Bu düzeylerden bazılarına bakalım. Farkında olduğumuz, yani hayat içerisinde edindiğimiz genetikten aldığımız soydan gelen inançlar vardır. Diğer yaşamlardan gelen, kolektif bilinçten gelen, ruh ve ruhun seviyelerinden gelen inançlar da buna dahildir. Biz inançları bulmak için kas testini kullanıyoruz. Yani kas testi bir programın var olup olmadığını tespit etmek için kullanılıyor. Asla hastalığa teşhis koymak için, doğru karar almak veya gelecek kehanetler için kullanılamaz. Kas testi özetle bilinçaltımızda inançların olup olmadığını gösterir. Kendine karşı maksimum derecede dürüst olmalıyız. Yani kendimizi sabote etmememiz gerekiyor. Dönüştürmediğimiz inancın dönüşmesini engelleyen inancı en hızlı şekilde bulmak için şu soru verebiliriz. Niçin böyle düşünüyorum? Çünkü bilinçaltı programları iyi veya kötüyü ayırt edemiyor, saklamaya başlar. İşte bu durumda sahip olduğumuz kısıtlamaları tespit edebilmek için de şunlara bakabiliriz. Gerçeğin gerçek tanımını biliyorum.
Gerçeğin gerçek tanımını bildiğim konusunda yalan söylüyorum. Gerçeğin gerçek tanımını bilmediğimi saklıyorum. Gerçeğin gerçek tanımını bilmediğimi reddediyorum. Burada gerçeğin gerçek tanımını biliyorum. Hayır çıkarsa zaten bilmiyorsunuzdur. Ekstra bir çalışma yapmaya gerek yok. Görüşmek üzere.